Tekrar merhaba. Bugünkü konumuz yanlış yurt dışı borçlanması yapan vatandaşlarımızın eksik bağlanan maaşlarını yükseltebilip yükseltemeyeceğimiz. Şayet emekli aylığı alınmamışsa bunların maaşlarını düzeltmek, yani yurt dışı borçlanmalarını düzeltmek mümkün oluyor. Çünkü emekli maaşı bağlansa, bankaya gelse bile bu parayı geri çekme hakkımız var ve yanlış yapılan borçlanmayı düzeltebiliriz. Peki bankaya para gelmiş, vatandaşımız da almışsa o zaman eksik bağlanan maaşı nasıl düzelteceğiz? Örnek, bin dokuz yüz seksen beşten itibaren yurt dışı süresi olan bir vatandaşımız borçlanma yapıyor. Fakat borçlanması iki bin beşten geriye götürülerek yıllara mal ediliyor. iki binden önceki süreler daha az olduğu için maaşı düşük çıkıyor. Örnek verelim. Maaşı bin beş yüz lira olacağına bin yüz lira, bin lira gibi bir miktarda bağlanıyor. Ayda dört yüz lira, beş yüz lira zararı var bu vatandaşımızın. Peki bunu düzeltmek mümkün mü? Ee, geçen yıla kadar, iki bin on beş yılına kadar bunu, bu sebeple gelen vatandaşlarımıza şunu söylüyorduk. Eğer maaşı çektiyseniz maalesef bir yolumuz yok. Ancak bu tarihten sonra açılan davaların Yargıtay'a gitmesi, Yüksek Mahkeme'ye gitmesi, Yüksek Mahkeme'den yanlış yapan bu vatandaşlarımızın yanlışlarını kabul etmesi ve maaşların düzeltilmesi gerektiğine hükmetmesi bize ümit oldu. Bu konuda Yargıtay yirmi birinci Hukuk Dairesi ve onuncu Hukuk Dairesi kararlar veriyor. onuncu Hukuk Dairesi'nin olumlu kararları var şu an elimizde. yirmi birinci Hukuk Dairesi'nin de olumlu kararları var. Yani onlar diyor ki S G K'nın ne düşündüğü önemli değil. Vatandaş maaşının yüksekliğini düşünerek seksen beş yılından itibaren sürelerini borçlanmak istedi. S G K'nın kabulü bizi ilgilendirmiyor. Önemli olan sigortalının niyeti. Siz bu borçlanma yaparken vatandaşı bilgilendirmediniz.
Bilgilendirmediğiniz için de yanlış yapıldı. Siz bu yılları geriye doğru, yani ileri yıllara iki bin beşten geriye doğru mal edemezsiniz. seksen beşten itibaren etmeniz gerekir. Bu durumda maaşı bin yüz lira, bin lira olacağına bin beş yüz lira olacak. İşte Yargıtay'ın bu tip kararları var. Fakat şunu da söylemek gerekir, dürüstçe, aleyhe çıkan kararlar da oldu. Özellikle yirmi birinci Hukuk Dairesi'nden. Bu nedenle dava açılarak maaş düzeltilebilir mi sorusunun cevabı evet, ama yüzde elli şans. Çünkü Yargıtay kararları oturmadığı için bu konuda tam söz veremiyoruz. Lakin vatandaşımız için, yanlış yapanlar için bir ümit ışığı. Davalarını açıp bu yolu deneyebilirler. Şayet bize başvuran olursa yaptığımız işlem şu. Öncelikle kişinin yurt dışı borçlanma işlemine bakıyoruz. S S K veya Bağkur hizmet hangi yıllara mal edildiğine bakıyoruz. Eğer yanlış bir borçlanma var ise evet şansımız var, dava açalım diyoruz. Şayet yanlış borçlanmayı yaptığı halde örneğin sadece çalışma sürelerini borçlanmış, ev hanımlığı sürelerini borçlanmamış. İşte buna karşı dava açamayız. Neden? Çünkü istenen süre sadece çalışma süreleri. İşte vatandaşımıza bunu söylemeye çalışıyoruz. Biz kontrol ediyoruz. Eğer ümit var ise davanızı açalım diyoruz. Şayet böyle bir sorununuz varsa bizimle irtibata geçebilirsiniz. İyi günler.